Sizlerle birlikte P K X D'de şey bir tane yarış oynuyoruz arkadaşlar. Adını unuttum yarışın. Ama onu oynuyoruz arkadaşlar. Hesabım yeni bu arada. Şöyle şeyin sesini kısayım. Oyunun sesini kısmalıyım ki gelmesin sesimiz. Şöyle yapalım. Kısamamış. Kısalım. Şöyle tamam. Kıstık. Şimdi açılıyor. Bu şu rainbow şey yarışmasına gireceğim. <clears throat> Arkadaşlarım da gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Arkadaşlarımla da çekebilirim. Şu an ses gelmiyor. Kapattım. Çünkü videolarımı izledim. Hiç ses gelmiyor. Hep ses geliyordu. O yüzden. Şimdi hazırız. Böyle karakterim. Hemen çantamıza bir şey gelmiş. Yeni bir şey, yeni şey olduğum için bir şeyler alınıyor, alı, alıyorum yani. Seviye atladım galiba, bakalım. Atlamamışım maalesef. Şimdi or- oraya gidelim bakalım. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu yarışmaya da geldik de az önce bana bir hediye verdiler. Göstereyim mi? Bakın ne verdiler. Saç verdiler ama ben saçı yapmak istemiyorum. Bu saçı verdiler. Yapayım ya da ya sizin için yapıyorum. Sonra bu bunu verdiler. Bu altı verdiler. Sonra bu şey verdiler. Bunu ayakkabıyı verdiler. <laughs> Bunları verdiler arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bir de şey verdiler. Onu da gösterebilir miyim? Evet arkadaşlar, reklam aldığı için maalesef. Çantada bak bunu geldi. Çok tatlı. Burada ne varmış? Sitenim çok asi. Sitenim çok severim ve kapı hayranı olmaya bayılıyorum. Çok tatlış. Ben bu üstümü bu üstümle kalsam mı diye düşünüyorum ama bir şey alacağım, bir dakika. Evet arkadaşlar, işte şimdi oldum şunu. Böyle nasıl olmuşum? Yürümeme bakın bir de.
Ha bu yüz yakışmadı ama. Onu çıkartacağım. Neyse. Şimdi oyun yapacağız. Yani üç dakikamız şeyle doldu ya. Yürümemizle şey üst yaparak doldu. Şimdi bir sıfır. Tamam, şu sarı kız var ya şu. Şu sarı kıza ben bayılıyorum. Saçına, kombine bayılıyorum arkadaşlar. Ben onu almayı düşünüyorum aslında. Alabilirsem. Acaba ne çıkacak? Diğer oyuncular bekleniyor. Aa, burada çok kişi var gibi. Bir, üç, dört kişi var. Ben de beş oluyor. Baloya. Baloya gitmiş gibi giymemiz gerekiyor arkadaşlar. Benim aklımda bir tane fikir var. Bu sefer bunu yapalım. Koş. Bu arada hızlandırma verdiler galiba. Telefon dön donuyor. Özür dilerim. Şu şunu altı vereceğim. Alacağım ve çok güzel alt. Bir de şu. Ben bu süte hayran kaldım arkadaşlar. <clears throat> Şuna bakın be. Çok tatlı. Ay. Ben nereye gidiyorum be? Ben nereye gidecektim Allah'ım ya. Buraya değil. Evet buraya. Buraya gidecektim ben. Tamam. Şimdi buradan bunu mu yapacaktım? Yok, bunu yapmayacaktım. Bunu mu yapacaktım? Galiba bunu yapacaktım. Bakayım. Bakalım şunu deneyelim. Biz hemencik hazır olduk ya. Arkadaşlar ben bir yere gittiğim için aşırı az dakika kalmış, çabuk hızlı olmalıyım. Ta çabuk çabuk. Çabuk. Hayır. Ben kazanmak, kazanmak istiyorum. Kaybetmek istemiyorum. İşte kombinimi nasıl olmuş arkadaşlar bakın. Nasıl oldum? Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın. Nasıl olmuşum bacım? Arkadaşlar nasıl olmuşum? Yani çok güzel oldu. Sizce on üzerinden kaç yorumlara bekliyoruz. KitKat. Allah'ım şu tipe bak. Benim ay şu. Ay bu kız güzelmiş ama bu hiç baloya gider gibi olmuş. Şu ikisi bile. Ben baloya gider gibi olmuşum ya. Çok güzel. Ay Bige. Ay ay Bige. KitKat bir. Herkes biri veriyor arkadaşlar. Ay işte burada ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Burada ne oluyor? Yani ne oluyor? Aşkım demedim bu arada. Ne oluyor Allah aşkına dedim. Allah aşkına. Şimdi katkı yok bir. Şu yüze bak. Bir bir.
Hadi be. Bir saattir beklemeyiz. Ay bir kere bir. Evet, geçmiş ben gidene gelene kadar arkadaşlar. Şöyle tamam, bu turumuz bitti. İşte ben yapamayacağım galiba. Yarın devam ederiz. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay. Yarın devam etmeyiz de. Şey deriz. Hiçbir zaman devam ederiz. Bunun partisi gelmeyecek. Parti gelmeyecek artık. Anlıyor musun? Neyse. Görüşmek üzere. Sizi de seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oy, görüşmek üzere.